Söyle.
Abi deli misin?
Ben uzun zamandır şeye girmiyorum ya.
Aferin.
Ne dedin? Yapalım mı? Oğuz. Evet. Sesim yankı yapıyor ama Gazi. Sikeceğim. Alo.
Oldu mu şimdi bu laf mı?
Hadi hadi. Giderken aşağı doğru inişim İsmail Dalgıç'a benzemiyor mu? Gülün diye ya kardeşim, gırgır şamata olsun istedik. Vallahi yanlış anlamayın. Yani yüzünüz gülsün diye yapıyoruz.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Yani yüzünüz gülsün diye uğraşıyoruz. Canım benim. Hadi. Bir kerecik güler misin?
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Bil ki bu adam Barcelona'dan daha iyi top oynuyor kardeşim. Döndürüyor.
Öyle. Öyle. Las Vegas bize yaramış ya. Evimi özlemişim ya. Ya en iyi vuruş ya ben sizi sokarım en iyi. Ya ben sizi özlemişim ya bak bak. Oğlum gel lan öpeceğim. Beni seven herkese buradan saygılarımı, sevgilerimi uğurluyorum. Beni sevmeyenlere daha ciddi olsun.
Tam reis bu kadar abartmaya gerek yok.
Her neyse. <laughs> Ses kontrol, ses kontrol, ses kontrol. Oğuz beni duyuyor musun? Şu an sesim nasıl geliyor? Duyuyor musun beni iyice? Malsın. <laughs> Neyse. O zaman hazırsak şovumuz başlasın diyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir manyak psikopat psikolojik bir mobile. Yaşlandım. Galiba. Bitti mi bitmez. Ya, aynen aynen. Biz vuruş kabiliyetimizi kaybedemeyiz kardeşim. O zaman yepyeni bir eli vuruşa videosuna itibariyle tuttum da topun atış kuvveti yok, tuttum mu topun? Bir dakika ya. Ne oldu lan? Oh, bozuldu.
Al kırdım kırdım.
En iyi vuruşa. Aa, bir şey oldu. Ev uzaklaşmış. Ne oldu lan? Hayat çok zor. Lan oğlum hadi lan. Aa, topu koymamışım. Bana sen tarih oldun dediler. Dur. Ya bu kabul olsun. Ya tutuyorum da ev uzaklaşmış bu arada ya. Ben yokken. Evet, ev yamuk zaten. Benim ev yamuk. Özlemişim. Gerçekten şu bilgisayar masasına sizlere video çekmek kadar benim hayatıma keyifli bir şey yok. Ama ve lakin Amerika'dayken de inanılmaz derecede güzel. Bak atıştırmalık çektik. 4-5 günlük bir vlog çektik. Ben size söyleyeyim. Alihan görünce hayatının şokunu yaşayacak. 800-900 GB'lık bir dosya var. Yani bu ne demek oluyor? 800-900 dakika kayıt yapmışım anlamına geliyor. Artık kaç saat size hesaplayın. 14-15 saatlik kayıt var. Onun yanı sırasında dönüşte güzel bir olay yaşadık. Onu da çektik. Ya bir sürü şey var ya. Bayılacaksınız ama haftada bir yükleyeceğim. Haftada bir yükleyeceğim. Çünkü bu hafta sonu PMSL var. Neyse bunları zaten önümüzdeki günlerde konuşacağız. Ben çok fazla lafı uzatmadan an itibariyle hepiniz tekrardan yeni bir en iyi vuruşlar videosuna. Şuradan bir ekran size bir değiştireyim. Yeni bir en iyi vuruşlar videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum efendim. Umarım keyifler yerindedir. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Biz de inşallah yarından sonra Güzel bir gün geçireceğiz diye umut ediyorum. Zaten çoğunuz biliyordur ama S2G'nin Dünya Şampiyonası'ndan önce Avrupa Şampiyonası için İstanbul'da oynayacağı maçlar var offline olarak. 3 gün boyunca birinci dönem olduğu gibi biz gene 3 gün boyunca bütün ekipten beraber hem yayın ekibi, hem YouTube ekibi, hem EBE ekibi, hem S2G ekibi, bütün hepimiz zaten o arenada olacağız. Biletini alanlar almıştır. Almayan arkadaşlar da alacağı zaman S2G kodunu kullanarak hem indirimli alabilir hem de bizleri destekleyebilir. Aklınıza bulunsun. İstanbul'un neredeydi? Kompleks Arena. Neresi? Bağcılar değil mi? O civarlar. Bağcılar'ın girişinde olacak. Bağcılar'ın Deniz geliyor musun sen? Denize bir basma çekilir. Denize bir basma çekilir. Ben çok fazla lafı uzatmayayım. Bugünkü hakem heyetimizde bir ben varım. Bir tarafta Gazcık var, bir tarafta Oğuzcuk var, bir tarafta Deniz'le beraber ve bir tarafta siz güzel izleyicilerle beraber. Lütfen sizlerden rica ediyorum. Tabii ki her en iyi vuruşlar videosuna 50'şer bin beğeniye götürüyoruz. Ama sizden ricam. Vallahi bak geliyor video 30-40 bin beğeni. Bundan yana gerçekten Allah razı olsun. Çok iyisiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama şu yorumlara da bir aktif olalım ya. Yani en iyi üçlünüzü yorumlara yazdınız. Sizin bir dakikanızı alır. Bakın belki de 30 saniyenizi alır. Hemen yoruma tık tık tık. Alihan yazar mesela gösteri ekranda. Sağ üstte zaten numarasını veriyoruz. Amacımız buradaki insanlar o yorumlarda ne kadar kendilerinin önünde görürse o kadar fazla motivasyon, o kadar fazla motive oluyorlar. Yani aslında birilerini mutlu etmiş oluyoruz. Bence bu çok basit bir olay. Bence bu iki parmağımızın ucundaysa neden bunu yapmayalım diyorum ben. Zaten ülkemizde şimdi ben konuşacağım, sıkıntılara gireceğiz, o olacak, bu olacak da. Yani gerçekten çocukları sevindirmek, gerçekten bu insanları sevindirmek güzel bir olay ve çok ufak vaktiniz. Ben mesela sokakta dışarıda resim, birisi benimle resim çekilmek istediği zaman 10 saniyemi almıyor ya. Gel lan diyorum öyle, tak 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 çekiliyorum, yolluyorum. Bir de sohbet ediyorum. Çok ufak bir vaktimi alıyor yani. Vakit almak bile değil bu. Ve o seviniyor mesela. Ben de seviniyorum o sevindiği için. Böyle güzel bir etkileşim oluyor. Güzel bir sinerji bağlıyoruz. Siz de burada bunu yapabilirsiniz. Çok basit bir şekilde. Bu arada ben havaalanından dün gelince öğrendim. Bunu da söyleyeceğim. Şu olayı. Aynen değil mi? Ahmet Minguzzi. Ahmet Minguzzi'nin olayını biliyorsunuz. Gerçekten unutulmayacak ve unutmayacağımız bir olay olacak. Yani ikisi alındı, ikisi serbest bırakıldı. Böyle bir olay var ve gerçekten sizlerden ricam ve çocuksanız eğer yaşınız küçükse lütfen o hayatınızın o ne derler o hiyerarşideki olan o aslında böyle bir bileşenlerimiz var ya bizim aslında işte okulumuzu okumak, güzel bir çevre oluşturmak, güzel bir vatana güzel bir hayırlı bir evlat olmak ve kendimizi güzel yapmak ve egzantrik durumlara girmemek, saçma sapan şeylerle uğraşmamak, aptal aptal kekoluklarla uğraşmadan, kız erkek hiç fark etmiyor. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aileler de çok izliyor, anne babalar da çok izliyor. Onlardan da ricam lütfen sürekli bir iletişimde olup sürekli bir çocuğunuzla etrafınıza bir bağınız olsun. Başka birisinin çocuğu deyip geçmeyin. Bu gerçekten bu olaylar buna benzer şeylerle başlıyor. O yüzden içimiz rahat değil bu olayda. Unutacağımız bir olay da değil. Bunu da böyle ben çünkü uçaktan indikten sonra ben internet benim telefonu çekmeye başladı. Orada gördüm. Dün akşam bu olay belirli. Ama hayırlısı diyoruz. İnşallah hayırlısı da olacak diyoruz. Her neyse bir yüzünüzü güldürüp birazcık böyle bir düşündürttük. Hazırsanız en iyi vuruşlara an itibariyle başlıyoruz diyorum hocam. Okey miyiz hepimiz? Olta bir. Tamam.
5 minutes later.
Başta bir ufak bir ses problemi vardı. Alihan girmiştir devreye oralarda. Kendi konuşmuştur büyük ihtimalle. Kendi yazmıştır ekrana. Şimdi bizim sesi bir ses deneme alabilir miyim hakemlerden?
Ses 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 ses.
Alo alo alo.
Tamam, gayet güzel geliyor. Güzel güzel. Hadi bakalım.
<clears throat>
İlk vuruşumuz. Bu bir önceki, evet bu bir öncekinin birincisi bu arada.
Abi bu mu gene?
Oğlum çok iğrenç bir yerde yatmış lan.
Çok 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 iyi. Çok çok iyi refleks.
Oha ya. Abi kaç kişi vuruyor?
Yani 4'ten fazla vuruyor. Bir de gel beni vur diyeceğim bir olay. Bir dakika ya.
Niye, nasıl bu kadar normalmiş gibi
2,
Baba.
Hayır, 4 vuruyor.
gösteriyor ya?
4 4.
5 vuruyor. Nasıl 4 vuruyor kanka?
4 vuruyor.
İlk başta buradaki, ilk baştaki vurduğu adam düşmüyor mu?
Düşmüyor. Adam düşmüyor. Yok vur düşmüyor. Bak.
Nasıl lan?
Düştü.
Tamam 1,
Bak 1
1,
2.
2.
2 arkadaki düşmüyor.
2.
Bak iyi izle. Düşmüyor bak.
Ha.
Arkadakini baymış zaten.
Yani bu çocuğun bu clutch pozisyonları çok hoşuma gidiyor. Çok garip bir oyuncu.
Abi çok iyi lan.
Bir önceki yeni vuruşların ilk üçünde vardı bu arada. İyi diyebilirim. Çok iyi diyebilirim. Yani 10 üzerinden bir önceki 100'dü, bu 10'dur. Babam diye bir önceki de bu 10.
10 ya bu.
Bu 10 hocam. Bu 10. Siz ne diyorsunuz?
Bu da.
10'dur ya.
Okey.
Ben 9 diyorum ya.
Niye o bir puan nereden kırdın?
Kral 10'dur ya.
Kanka ben daha iyisinin çıkacağını düşünüyorum ya.
Hadi bakalım. İkinci geldi. Bak benim S12K var, sıkıntıdır bu. Oo!
Oha.
Ne?
Çok, çok zekice hareket lan.
Lan.
10 10 10 10 10.
Ne?
Bu aşırı zekice.
Oğlum Kübra oyunu bıraktı. Ben ona üzüldüm yani en fazla. Bu nasıl yapmış lan bunu?
Ya şuraya bayıldım, buraya bayıldım.
Bak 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 bak.
<laughs> Dikizi çok güzel kullanıyor.
Anladın.
Çok iyi ya.
Dikiz direkt oturuyor ya.
Oha.
Yani kötü olmuş boru, kurabiye gibi yemişler onu.
Evet.
Yani 10.
<laughs>
10.
Yani et çok lezzetli.
Bu da 10. Bu da 10 hocam. Bizon böyle oynanıyor işte, helal olsun.
9 ya.
9'u niye verdin?
Harbi helal olsun.
Abi 10 vermek istemiyorum.
Siz marjinal misiniz? Siz ilgi mi istiyorsunuz?
Bunlar böyle var ya, bunları alacaksın.
Bir tadı olsun diye ya.
Oğuz hocam, tadı mı olsun? Sen sayıları mı yiyorsun geri zekalı? Neyse sıradaki.
Geldi bir pompalı.
Çok iyiydi bu arada.
Severim bu pompalıyla, kesin zaten 2 puan.
Yürü
Oo!
Ne yapıyor oğlum bu?
Çok iyi.
Ne yapıyor oğlum?
Çok iyi. Daha mı?
Ne güzel
Aha.
Devam mı?
Ne?
Kanka bina bitti.
Oğlum. Çocuk. Bir dakika. Hayır, iki ayrı maç da. Bak çok rahatlatıcı değil mi? Bak şu S12K mükemmel bir şey. Bak.
Evet ben anlamadım ama bu.
Bak burada gayet tatlı oynuyor. Bu zaten 9-10 alır. Şuradaki bak rahatlığa bak bak bak. Aşağı atıyor, aşağı atıyor. Pikte bekliyorlar adamlar. Hop. Onlarda da var ha S12K. Ama akıllı oyunu hemen bir sağ bir sol.
Evet.
Baba inşallah bizimkine denk gelmez böyle bir oyuncu. Bu da 10. Bu da 10.
Var mı ya?
Çok iyi ya.
Bu da 10.
10.
10. 10 yani.
Zeki oyuncu ya.
Ya zeki
Tatlı oyun.
oyuncudan daha çok böyle şey akıcı oynuyorlar ya. O beni tavlıyor.
Evet.
Sıradaki Daha geldi bizim beli. Abarttın artık kanka.
Ne? Ne?
Hadi oğlum 4x'te açıyorsun 300, 500, 700 vuruyorsun da yani scope açmadan neyle vuruyor bu?
Lazer.
Neyi vurdu ya?
Ben kanıtlasın ya.
Default no scope yani.
Kanıtlasın. Ben inanmam.
4 yok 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 yok. TikTok'ta atıyor bu çocuk. Bu izleyici bizim. 400 metreye. Bu şey değil mi? Bu bir nişangah da, hangi nişangahtı bu?
Lazer mi?
Lazer değil. Bu açıda vurma. TDM'de bunu çok yapıyor. Ya da sniper'larda yapıyorlar Deniz. Neydi? Yan nişangah değil ya.
E neydi ya?
Ya böyle silah omuza alma gibi düşün.
Ha biliyorum biliyorum.
Anladın mı?
Yakınlaştırıyor, yakınlaştırıyor.
Ya, yani kurabiye gibi yemişler onu. 2008'i de.
2008'e yazık olmuş ya.
Bir dakika.
Vallahi
Kanka metre yazmıyor.
yazıyor.
Yazıyor sonradan.
Hani lan nerede yazıyor?
Ya Gazi abi.
Ha yazıyor.
Ya bahane bulma adam, bu çocuk M162'yi icat etmiş adam.
Direkt Gazi abi.
Bu çocuk bu oyunun adamı değil zaten, anladın mı? Bu çocuk bu oyunun masası direkt. Yani bu 4x'te ithalatta yapıyor, ihracatta yapıyor, evinden de alıyor, evinden de vuruyor. Böyle bir garip bir çocuk yani bu eleman. Bu eleman sıkıntılı bir eleman. Ha bu kediymiş bu.
M7 bu kadar.
Berial değilmiş. Bu kim lan? Ha onların klanda bu bir başkası galiba.
Ha.
Bu da diğer sapıkmış. Normal Berial vardı. Bu klanın sahibi herhalde. Şimdi kedi çıktı. Yakında bizim imsi de girer vurur. Ne diyeyim ki artık. Güzel. Görmedim daha önce. Buna da 10 diyeceğim. Çünkü görmedim böyle bu şekilde rahat vuran.
10 ben de görmedim.
Bence de 10 ya.
En
10.
Geldi.
azından
Geldi.
Orada.
Fena bir şey geldi. Fena bir şey geldi. Al.
Ne?
Ne lan?
Ne yapan be?
Ne oğlum?
Bak bu çok rahatlatıcıydı.
Ne yapan be? Oğlum.
Oğlum
Nasıl kullanıyor?
Ne oluyor lan?
şu şeyi ben anlamadım.
Sakinsin, sakinsin. Pike bak, pike bak.
Lan adam nerede?
Lan.
<laughs> Rahat.
Oğlum çok iğrenç.
Çocuk şurada var ya, dünyanın en pislik oyuncusu olduğunu kanıtlıyor. Bak şurada bak.
<laughs> Harbiden öyle bu.
Bak iğrendim, iğrendim. Karşıdaki adamın yerinde olsam oyunu sildim şu an. İyi izle bak. Pikin çirkinliğine ve profesyonelliğine bak. Bak. Kanka.
Bak.
Abi ben rahatsız oldum şu an bu adamdan ya.
Bu en iyi vuruşların birincisi büyük ihtimal bu çocuk olacak. Bu vuruş pisliğinden dolayı. Çünkü böyle bir vuruş şeklini yapan var. Bunu arka arkaya böyle. Ya baba bir daha izle. Şu ne ya? Bak bak.
Geçti pompalı.
Bak.
Ya.
Tutturuşlara bak. Bu zaten bu ayrı bir dava biliyorsun. <laughs> Oğlum bu ne ya?
Hayır.
O yemiş ya ben.
Ya 10 10 10 10
10 ya direkt.
Mecbur 10 vereceğim ve 9 verirsem kendimi affetmem yani.
10 baba 10 10 bu bayağı iyi.
10 10 10 10.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ses yok.
O hayatı ban mı yedik?
Yok, büyük ihtimal telif bir şey vardır. Üf.
Of.
2 mi? 2 mi?
Nasıl lan?
Karbon attı, ne yaptı?
İki adam arka arkaya çıkıyor. İkisine de head vuruyor. Biri düşüyor, diğeri de düşüyor arkadan. Nasıl yaptı lan bunu?
Oha.
5 mermi.
Karbon değil değil mi bu? Biri düşüyor, diğeri de düşüyor.
Aynen.
M4'te karbon yok diye
Nasıl yaptı lan bunu? Oğlum çok iyi denk getirmesi lazım ya. İkisi de dip dibe durması lazım adamların. Ya da ikisi de büyük ihtimal aynı yerde buna pikliyor. Önlü arkalı, biri sniper, biri şey. Herhalde.
Aa, tamam.
veya arkadan biri koşuyordu.
Evet.
Olabilir ha dediği gibi.
Güzel bir denk getiriş. Güzel bir vuruş.
İnanılmaz.
Bu da çok iyi. Kaç? Yani
Ben 8 veriyorum.
Yani o pompalıdan sonra kanka ben buna 9 derim ya.
ben de 8, 8, 9 derim buna.
En yeter işi 8 işi ya.
8 derim. Bir şey oldu.
Oluyor bu hayırdır?
Ne yapan?
Drive-by mı? Drive-by mı? Evet. İyisin, iyisin.
Ananı satayım çok tatlıydı lan.
<laughs> Rahatlatıcı rahatlatıcı, bak bak bak.
Adam
Gayet adam seyir haline giderken bir anda çok iyi.
Quick.
İyi. Ya güzel bir quick derim, 8 derim ama. 8 derim.
8 ya 8.
Harbi 8'di 8'di.
Geldi bir şey geldi. Toprak geldi. Toprak ne yapar?
Bak.
İyisin. Aa!
Aa, aa!
Lan.
Bu bizim Tros mu?
Lan yalan oldu.
Yok yok, bizim Tros değil bu galiba.
Değil değil.
Değil ha.
Değil.
Arada boşluk.
Tros'un Mia Khalifa ile işini am. Bir dakika. Bir daha izleyeceğim. Bak şu olay güzel ya.
4.
O da oradan şey atıyormuş. Yani Toprak Tros'la Mia Khalifa'yı yan yana getirdiği için bir puan kırıyorum. 9 diyorum kardeşim. Güzel ama onu denk getirmeyeceksin yan yana, anladın mı?
9 ya.
9.
Birbirlerinin şerefine sahip değiller.
Scream.
Harun. İnsan bir barışçı kardeş falan der ya. Tam Harun Baba'ya da saygımız var, evet.
Harun Baba'yı merak ettim ya.
Ay.
Ne oluyor kanka?
Ay.
<chuckles>
Bu nasıl bir kaos oğlum?
Dur dur lan.
<laughs> O karşı görüş bir de. Oğlum bir şey diyeyim mi sana?
Ya.
Bir şey diyeyim mi sana? Düşünsene.
Abi.
Üzerine biri geliyor. Buggy ile uçuyor. AMR ile bir tane takım arkadaşın canını alıyor bak. Drive-by'da. Şu çocuğu.
Bir de düşünsene tümünde bir ses geliyor bu.
<laughs> Baksana bak, şu an biz buyuz mesela, anladın mı? Şu arkadaşın düşüşe bak sen. Şuradaki. Kanka. Mental hasar atıyor adam direkt yukarıdan. Çok iyi denk gelmiş bu arada. Güzel yapmış. 9. 9 hocam. 9'u var.
Ya.
Harun Baba'ya selamlar. Aha Todi. O ne lan?
Kimdi lan o?
İyisin oğlum.
Lan mod oynuyormuş.
Oy!
Oy.
Yapma! Yapma! Yapma!
Onu
Ne yaptı ya?
Karşıdaki adam şu an. Daha yok değil mi adam? Yeter.
Yok.
Yeter. Bu arada rahatlatıcı ve rahatlatıcı ve güzeldi ya.
Hadi ya.
Vallahi bak.
İyi.
Baksana. Bir de devam ediyor ya, hiç ıskasız.
<laughs>
İnanılmaz iyi ya.
Güveniyor güveniyor.
Gayet iyisin çocuk. Devam et böyle. Veririm baba. Ya onu da verebilirim. Dördüncü adam yok diye bir puan kıracağım. 9. Bir adam daha olsa ona da
9 9.
Artı bir bas.
böyle bir... Adam ne yapsın? Adamı kendi mi çıkarsın? Adamı bıraksın, adam mı çağırsın? O da haklı gerçi.
Ya.
Planör mü?
Karbon mu gitti?
Evet.
Karbon.
Ya planör şimdi tek başına uçup gidiyor. Uzun uzun yolculuğa çıkıyor. Bilmiyordu. Sahiplerinin aşağı doğru. Bak, havadalar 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 büyük ihtimalle düşüyorlar. Ya yani
Kuş gibi avlamış ya.
Ah lan.
Baksana kuş gibi avlamış.
üzüldüm. Üzüldüm. Karşıdaki çocuklara üzüldüm bu arada. İyi bir sahne çıkmış.
Vallahi.
İyi bir sahne çıkmış. 8 diyeceğim ya. 8 diyeceğim.
Peki.
Daha da verebilirim ama diğer vuruşlar çok fena. Yeni bir kilise en iyi vuruşlar alanına dönmüş. Ben bu müziği biliyorum. Dertler bitti olmamalı. S2C'yi vurdun şerefsiz.
Lan bizimkini niye vurdun ya?
Bir dakika bir dakika Freezer ne yapıyorsun kanka? Müzik güzeldi ama helal olsun.
Evet.
Nesrin orada birini vuruyor.
Oha.
Ya güzel vuruyor da yok ben severim bu müziği. Aferin lan Freezer. Gayet güzel müzik konuşuyor. Anam avradım olsun alırım gırtlağını sabır et Allah'ını inkar etme şükret yaşamak çok da şükür ettik. Kendini kessin Poyraz ile karanlıkların üzerine essin. Zıvarayı test ettim vurdum. Ölüyorum Allah'ım yaralandım. Mesela.
Bir insan bunu niye ezbere bilir?
İşte bu çocukla ben biliyorum bunu. Bu çocukla ben biliyorum. Bu Freezer kardeşimle ben biliyorum bunu. Helal olsun. Ama yani hoş olmamış be kral. Bizim Nesrin'i vurdun. Nesrin çıktı şimdi oyundan. Güzel vuruyor ama.
Harbiden.
Güzel vuruyor. 8 derim ama. Güzel vuruyor.
Çok iyi.
Helal lan.
8 lan hadi ben de.
Ne geliyor?
Fikrim mi?
Aha.
Aha severim severim. 35 tane bile geziyorum her maç.
Kaç kişi ölecek acaba?
Çok iyi ya.
Açığa çıkıyor. Gerisi kaç kişi?
6, 3, 4.
2.
Adam bir takımı wipe. 4 oğlum 4 4.
4.
12'den 5 kişi
4 kişi.
Bir kili vardı.
4 4 skor alıyor.
4.
Çok iyi.
Şaka yapıyorsun ya.
Çok iyi. Baba çok iyi. Bu var ya bu füze bütün oyunun dengesini bozdu arkadaşlar oyun sonu
Adamlar
Evet.
alanlarında. O yüzden vereceğim. Yani daha ne yapabilir? 20 kişiyi mi vurabilir? Çok zor. Ha vurduğu zaman 4'ten fazla birisi bunu vurursa daha fazla iki takım fightlarken biri koyuyor falan. O zaman 10 veririm. Buna şimdilik 9 vereceğim. Gelecek bir gün öyle bir şey gelecek bize.
9.
Bekliyorum ya onu.
Biz vuruşu yapsak öyle ekran sağ sol sağ sol titretirdik. Bir arbalet geldi.
9 evet.
Adam gene yok. Anasının nikahı. Iska. Ne?
Aa, aa, aa.
Karbon attı.
Nasıl yani?
Sen şaka yapıyorsun. Harbiden Vine ya.
Kanka hayır, ben buna inanırım, o işaret çıkıyor orada.
Hayır. Patlama oku attı ve nasıl
Nasıl patlama o kadar?
Bak,
patlama oku attı kanka, bak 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 izle orayı.
Evet.
orada bir şey parlıyor, gördüm onu.
Evet.
Patlama oku. Oha.
Kanka nasıl yaptın bunu? Bu kadar metre atıyor atıyor.
Oğlum bu kadar hasar atıyor mu ki bu? Oo.
Bir de iki kişi mi bayıyor?
490 metre
Evet. Evet. 10 10
490 metre konuşmak isteyen var mı?
10 ya.
500 metre ya. 500 metreden yani garip bir olay. 10 veririm ama buna maalesef veririm. Garip. Garip.
10 yani.
10 10. Ben 10 derim buna.
10 vermezsem söverler bana. Aleyna Baba.
Aha, kim kim vuracak? <laughs>
Arço.
Arşon!
Arçon'u mu vurdun lan?
Arçon!
Neyesini bizim Arçon yemiş o zaman.
Ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Neyesini bizim...
Bu video bizimkileri şey mi, kışkırtma mı?
Ya ne yapalım oğlum?
<laughs>
Oyunda ben bunu söylüyorum, içiyorum. Oyunda 5 oyuncudan bir tanesi iki tanesi S2C'ye denk giriyorsun. Güzel de bir olay, hoş da bir olay. Ama öyle bir olaya geldik ki S2C S2C'yi vuruyor ya da işleyici vuruşlara ya biz vuruyoruz ya onlar bizi vuruyor. Böyle bir şey oluyor yani. Ama güzel, böyle olmak güzel, iyidir iyidir. Ama veririm bir puan. Veririm buna bir puan. Archon olduğu için normalde 8 verirdim. Archon'la benzer birini vurduğu için 9 veriyorum kardeşim.
Geçelim.
Devam et, devam et.
Ben de 10 veriyorum ya.
Devam et. Bu yoldan devam et kardeşim. Lizard geldi.
Abi iyisin iyisin. Abi.
Gene aynı yerden.
Lizard'dan ne gelir? Gene aynı yer. Gene bu sefer farklı bir şeyler yapıyor. Ya ebesinin nikahı.
Abi yemin ederim aynı vuruş sandım, tertemiz.
Bak kanka, olayın kolayını yapmayıp zorunu kolay gibi gösteriyor bu çocuk. Bak bu çocuk da bu oyunu icat eden adam. Harbiden. Bak eğim alıyor oradan gidiyor.
Dikkati üstüne çekiyor. Bir de adam zıplarken vuruyor
Gözle atıyor ya.
Adam zıplarken vuruyor bir
ha.
Hayır.
de. Adam bir de zıplarken ama.
Böyle basit gösteriyorlar ya.
Evet.
Kuduruyor.
Lizard çok basit gösteriyor bu tarz vuruşları. Helal olsun. Bu 100 günlük bizim klana katılmaya ve katılan çocuklardan bir tanesi kendisi. O yüzden 9 vereceğim. Bayağı iyi yapmış gene. Gene bayağı yapıyor. Artık sal o Toki'yi be. Hep bir uçuyorsun ediyorsun.
Bir dakika, bütün vuruşlar orada.
Sal be kardeşim. Bak gene bir S2G.
Yine bir arbelet.
Bizon ve Arbelet ikilisi var yani.
Ne?
Oha!
Yapma.
Ne?
Ne oldu lan?
Yapma. Yapma. Çok iyi.
Abi işte.
Çok iyi. Çok iyi. Mişa mıdır nedir bilmiyorum. Çok iyi. Bak bak bak. Çok iyi. Çok iyi.
Oha!
Çok güzel ayıklamışlar.
Çok iyi timing. 10 veririm. 10 veririm.
Aşırı iyi.
Çok rahatlatıcı.
10 ya.
Geldi.
<laughs> 10 10.
Bu ne oluyor lan?
Parçaya 10.
Adamda da S2C. Lan herkes S2C.
Hey ahe ahe.
Bir dakika. Bu biraz agresif oynayan bir kardeşimiz.
Siler mi?
Siler. Uuu, bu da güzel. Bu da güzel.
İyisin çocuk.
Çok agresif.
Bu da güzel.
İyi.
Şu baştaki şurada biz fark etmedik ama gayet güzel bir takım vuruyor ha. Ya bayağı vuruyor.
Lan nasıl fokus?
Bayağı vuruyor kanka. Çok tatlı vuruyor.
3 kişi.
Müzikten de puan verdik kardeşim sana. 9'u verdim ben.
Kendini kesiyor.
Ben 10 diyorum kanka ya. <laughs> Müzikten direkt.
Müzikten de bir puan daha veririm. Kalkanın tam köşesinden vuruyor ha.
Ben hızlı oyun oynuyor. Ben sevdim bu çocuğu. Ben 10 verdim buna ya.
Kalkanın tam köşesinden.
Sana adam.
Ama çok böyle oyuna edit yaparken canım kardeşim böyle çok böyle bir ekran böyle renk ayarı bir kaçıyor. Ona bir dikkat etmek lazım. Yoksa çok daha kaliteli bir şey çıkabilirmiş bu görüntülerden. 9 vereceğim ama. Güzel. Güzel.
9
Barışçı'ya gider mi? Geldiğine göre. Gitti. Ne oldu da geldi ona bakmak lazım.
Ya.
<laughs> Oğlum değil lan. Çok tatlı.
Kanka bırakın odada
Adam.
Ölürüz ya.
bari insanları rahat bırakın artık. Yani o yukarıya çıkmıyorlar, daha beter ölüyorlar. Daha böyle rencide edip ölüyorlar ya. Odanın içinde. Molotofu atmış bak bu arada. Taktiği de güzel yapmış ha. Fark etmediniz. Molly atmış, adam o odaya koymuş, çıkartmamış o odadan. Olaya bak sen. Ya rahatsız mısın be adam?
<chuckles>
Bu Toki bende bundan sonra en iyi vuruşlar Toki'si bu arada ya.
Yani mantıklı bir oyun. Mantıklı bir oyun. Adamı odaya sıkıştırıp böyle vurmak çok harbi bedel ödüyorlar anlamına geliyor. 8 vereceğim baba. 9 da olabilir gerçi.
Peki ya.
Yeni birisi. Bu kıyafet çok güzel bonus pesteki.
Bu bir şey sorabilir miyim?
Bekle oğlum, daha bitmedi müzik. Müziği dinliyorum ben. Yani müziğe 10 vereceğim de ya bu nedir ben anlamadım bu vuruşu. Yani güzel ama öyle çok da wow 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 değil. Yani 7 veririm. 7 veririm. Var mı bir şey burada?
Bence 7 ya.
7.
Yok.
7'dir ya.
Ben bir şey soracağım.
3 veririm.
Ha.
3 kusura bak.
Kaja mı yaptı onu?
Şey yok.
Neyi? Bu vuruşu mu?
Kaja mı hazırladı? Yok.
Evet, kaça hazırladı.
Rakas'ın masasında falan mı hazırlamış onun editini? Ben anlamadım.
Hayır oğlum, bu adamlar video editlerken böyle atıyorlar manyak şeye. Baba ama şimdi ilk üçü sıralamak gerekirse eğer, yani bu Bizoncu çok iyiydi. Odax gene iyiydi.
Oo, çok iyiydi.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Şimdi ilk üçü sıralayacağız ya.
Hı.
Şu bu değil, diğer pompalı.
Evet, diğer pompa bu bir büyük ihtimalle ya.
Bir. Bu.
Bu bende de.
Bu bir.
Geçiyorum. Bunu da geçiriyorum. Şu an
Bu bir. Bizon 2.
evet.
Evet.
Bizon 2.
Roket şu patlayıcı ok da, patlayıcı ok da iyi.
Bu 3. Ya bu da 2 olabilir. Bu da 2 olabilir ya.
Patlayıcı ok da iyi bu arada. Yani
Ben Ama arbelet de var bak. Timing ayarlayıp da arbelet atması var arabaya.
evet, o da çok iyi. O da çok iyi. Mişa da çok iyi bu arada. Nerede o? Buna bir daha bakacağım. Bu da bayağı iyi bu arada.
Çok iyi ya.
Kanka Mirado geçiyor yani. Boş bir araba da değil.
Yani bayağı hızlı geçiyor ve çok iyi tutturuyor. Nasıl tutturuyor bilmiyorum. Daha iyi bir timing olamaz. Evet. Bizim puanlarımız zaten az çok belli ama genel olarak bu üçlü üzerine gideceğiz. Belki eklenirse bunu Hodax da eklenebilir burada. Bu da çok güzel oynuyor çünkü burada.
Evet, bu da çok iyiydi ya.
Bir şey söyleyeceğim kardeşim.
Hodax da gayet güzel oynuyor. Ha.
Şerefsiz Kaca niye benim videomu koymamış?
Bir dahakine koyar. Demek ki bence 20. vuruşun yerine onu koyabilirmiş. Neyse bilmiyorum.
Yani ben o kadar güzel planörde bir...
At bana izin. Merak ettik.
Aa.
Şimdi bir de Gazi'yi ekstra sizden yorumlamanızı isteyeceğim. Çok böyle rollendi şu an. Bu şu an bir rollendi. Bekliyorum. Merak ettim. Neymiş bu? Bakalım hep beraber yorumlayalım.
Ya ben attım sana.
Kardeşim bunun adına VSS derler. Benim burada.
Bunlar Tamam.
Watch out!
Ne?
Oha.
Oğlum iyi vurmuşsun lan.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan?
Yani şu kuru kafa ne alaka bilmiyorum da.
Benim burada.
İyi bu arada. İyi bu arada. 400 metreyi VS atıyor manyak. Planörde. Düz atamazsın. Planörde asla atamazsın yani. Yok ya, buna da veririz ya abi. İlk defa gördüğümüz deriz, onu da veririz yani ona kadar. Ama ben izleyicilere bırakıyorum yorumları. Umarım bunu da çok beğenmişsinizdir. En iyi vuruşların yeni bir bölümünün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer video hoşuna gittiyse bir adet beğeninizi bırakmayı ve halen daha kanala abone değilseniz abone olmayı, abone olurken de zili tüm olarak ayarlamayı sakın ha sakın unutmayın. 5 milyon az kaldı. O yüzden fazlasıyla desteğiniz önemli diyorum efendim. Onun yanı sırasında PMSL'de takımımızı desteklemeyi herkesi de bekliyorum. Orada olacağız 3 gün boyunca, aklınızda bulunsun diyorum efendim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yorumlarda en iyi vuruşunuzu yazmayı unutmayın. Sevdiğinizi unutmayın.